Ve kaynamaya bırakıyoruz.
Abi bende de var böyle çaydanlık. Üstteki daha küçük ama böyle alttakinin yarısı kadar. Vermiş ödülü. Ne bileyim oğlum bana bunu kimi kadın yazmış başlığa, yalan söylemiyordur herhalde.
Gördüğünüz gibi suyum kaynamaya başladı. Su kaynadığı zaman 99 derece oluyormuş arkadaşlar. Üzerinin buharı kaybolana kadar, derecesinin 95'e düşene kadar biraz beklememiz gerekiyor.
Sabah kahvaltıda çok kötü bir çay yaptım ve tadından hiç memnun kalmadım.
O yüzden ocağımı kapatacağım.
Sonra çay demlemenin püf noktaları falan diye aratırken sizin videonuza denk geldim.
5 dakika suyumun üzerindeki buharının gitmesini bekleyeceğim.
İzledikten sonra anne ve babama <laughs> akşam sizin yaptığınız şekilde çay yaptım. Gerçekten mis gibi çay koktu ortalık.
Daha sonra kaynayan sudan demliğime içebileceğimiz
Tadı çok güzeldi. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. <laughs> Oğlum güzel diyorlar işte. Güzel yorumlar var amına koyayım yani. Ay ay. Ne yapıyoruz ki abi ya şu...
Gitti yani.
Keşke bir tane çay demleyenimiz olsa.
Rogu ölüsü derler bizim orada buna.
Şurada yanında otururken birisi getirse yandan çay çeksek ya. Ay ay. Muy elegante. Hoş geldin. Teşekkür ederim Prime abonenin için. Çaycı Sinan mıydı ya? Çaylar diye giren. Sinan mıydı ya onun adı? Neydi ya o? Çaycı neydi lan o? Oğlum onu nasıl unuttum? Kanım kurusun ya. Hüseyin Hüseyin ha, çaycı Hüseyin. Abi Allah kahretsin. Abi Vayne alma ya. Şu gece gece Vayne Lulu mu alacağız yanına dileneceğiz.
Lan kes!
Sepundura 20 lira uyku problemimi senin sesinle aşmaya çalışıp aşamadım. Allah seni de ne yapmasın, iyi yayınlar. Anlamadım ki yani iyi bir şey mi kötü. Teşekkür ederim bir tanesin. Çok tatlısın. Boş ver oğlum, uyumak boş iş. Oğlum yamuk duruyor ki bu ya. Ha, ben mi yamuk duruyorum acaba? Kamera mı yamuk duruyor? Anlamadım ki. O ne lan? Abi sikeceğim bak, oto atak yedim. Karşıdaki herif kazandı ya VS'yi. Aşağı bir müzik açmak lazım be oğlum ya.
Gitti yani. Rogu ölüsü derler bizim orada buna.
Bununla baitliyor mu? Ne yapıyor la bunlar? Oğlum Seraphine tek yedi yalnız ha. Bu nasıl bot lane lan? Bu ne lan bunlar böyle? E ben size müzik açmayayım hiç. Şöyle yapayım. Oğlum skill atma dangalak. Dur ya şu fight olacak şu. Kes o minyonu. Ne oldu ki? Biz daha çok can kaybettik. Ben ne anladım bu işten kanks.
Lan kes!
Aa bunu açayım kanka. Bu da güzel ha bak. Ama böyle şey bir oyunluk bu. Bir oyundan sonra bayıyor bak şu çalan şey. Böyle şey havası var. Silk Road soundtrackleri dinliyoruz ya. Silk Road havası ah lan o Q'de yedireydik. Seraphine iyiydi. Silk Road değil Silk Road ne amına koyayım. Ya alttan baksana ne güzel LoL oynuyoruz. LoL çalsın kankası lan. Çok boş ward attık. Karşı jungle top'taymış ha.
Yalnız lane güzel gidiyor ki. Veigar da free farm atıyor. Vayne de free farm atıyor. Ama karşıda Vayne'i yakalayabilecek adam yok işte. Hecarim'den başka. Ben de o Vayne'i öldürtmem. İnşallah iyi oynuyordur adam. Kazanırız böyle giderse. Oğlum adama kalkanı kime attık? Kim yedi ya Q'yu? Ne güzel dilenci lane'i tam ya. Adama milyon mu kaçırttık? Yok aslanım benim. Aa o ne? Aslanım benim. Aslan. Amına koyacağım ama ya. Abi şu ya Veigar kere sikeyim ya böyle çarı. İçinde dursan bir dert. Dışarı çıksan ayrı bir dert ya. Boktan yere, bok bok yere flash attık ama durduk yere. Atmasak ölür müydük acaba? Ölürdük kesin. Nasıl ölmeyeceğiz ki? Hecarim arkamıza geçip ittirecekti. Bir de Diana mid mi var lan? Ne öyle? Oğlum bu LoL'ün müziği daha chill ki. Çok daha fazla chill yani. Ne lan bu? Aha. Aa iyi at lan E'yi. Aha. Sik bunu. Adamın pasif var ama dikkat et ha. Şako. Şuna vurayım lan erkenden. Ah. Geliyorum oğlum. Ay herif var ya çok fena kanser olacak ha. O Jace direkt tilt. Bunu dinleyen var mı ki ya? LoL oynarken bu LoL'ün kendi müziğini dinleyen aranızda. Ne abi bu böyle? Adam flash'la Hecarim oynuyor. <laughs> Eşek ya. Vayne güzel oynuyor aynen. Güzel güzel. Bu Vayne'e taşıtırız bu oyunu. Shaco ne yapıyor bu oyunda? Fed 2 kill'i var. AP oynuyor ama adam. Aa herif 6 level oldu kanks. Ben de olacağım ki sıkıntı yok bu. Biz Vayne'ye çatırız da ben stun yersem boku yedik. Benim kendime dikkat et. Aha. Abi çocuklar yanında ölüyor şaka mı? Ay aslanım Shaco. Yürü let's go. Kim tutar seni? Lane'de boş boş Seraphine tıklayacağıma gidip Shaco'ya yardım etmem lazımdı da. Uyuduk yine bilgisayar başında uyuduk.
Gir içine, gir içine, gir gir gir. Hah. Onu da al baba. Ya ama yani kankam. Ulan Vayne. O Veigar'ın tipisi var mı acaba? Oğlum bizim top lane falan da kazanıyor. Her şey çok iyi yolunda şu an ya. Beynim yandı. Heh. Shaco var ya fena taşıyor yalnız ha. Ama e-sporcu muydun la sen? Çok uzun süre hem de. Kaç sene abi? Kaç? Amına koyayım. 5 sene LoL'de e-sporcu. LoL'den önce de CS 1.6'da e-sporcuydum ya.
Lan kes!
Hayatım e-sporculukla geçti. Stephen ne yapıyoruz lan? Kafa atsak öldük mü acaba? Şöyle bir deneyelim. Lan bak abi görüyor musun? Eşek. Tabi eşeğim ya. Vallahi bir şurada yapsa bir ay sırıtmaz yani amına koyayım. Sepundura 10 lira. Lan oğlum dur bir. Skill atma da yandan bir abone donate okuyalım. Piç. Yalnız bu beyin bayağı iyi vurur yani şu an. Oğlum adamın hareketleri kes ya. Ulan Vayne ya. Bence hala keseriz bunları da. Abi Rogu yapma lan şunu artık yapma. Yapma lan. Ah ulan tam kalkan dönüyor da. Tüh ya. Yandan spamlesem belki tutardı da. Adamın üstüne tıklayamadım. Tam skill çevirdi çocuk. Adam benim hatam diyor ama. Şuraya pushlayak da pushlayak gel Shaco sen de güçlün. Ah. Abi kolsuz e-sporcu olma duygusu nasıl bir şey? Oğlum çok saygısız ananı sikeyim ölüşe bak. Ya. Yarrağıma bak oturmuş oradan klavyeden yazı yazıyor amına koyayım. Saygısız pezevenk. Abi ciddi soru, Prime zamanında olsa neyi farklı yapardın? Ben sana gelip burada anlatayım neyi farklı yapacağımı da. Bana bakma yine yapmazdım. Aa biz buradayız. Seraphine tapta. Moruk. İyi değil böyle. Ben de gideyim tapa. Mide. Vayne tek başına oynar.
Kankam niye ping atıyorsun ki? Yani oyna işte, farmını at. Diana niye kaçıyor? Ha, canı yok çünkü. Tapa yardım lazım yani. Belki fight might uzar. Gerçi uzasa da kazanamıyoruz şöyle bir bakınca. Aa, bu ne lan? Lan bu adam buraya mı girmiş oğlum? Abi Allah Jace boş yere yoruyorsun kanka. Çok amaçsız ya. Harbi diyorum, çok çok boş adamsın yani var ya. Shaco 1v3 atıp hepsini kesti adamların yalnız ha. Al işte öldü ya bir de. Mallo tipi hareketleri kessene kanka. Abi adam gibi oturup çalışırdım. Nasıl? Mesela oturup böyle PUBG oynamak yerine sabah kalkıp telefon oyunlarını bilgisayara emülatörden falan oynuyordum ben solo queue atıp çalışmak yerine. Günde iki oyun solo queue atıyordum takım antrenmanı dışında. Aptal aptal sinirleniyordum, kızıyordum her şeye. Haklı olduğumu zannediyordum. Oğlum bey zorla öldün ha. Ama hiç sıkıntı yok. Benim oynadığım takımlarda genelde benim hatırladığım şey şu. Takımda menajer diye çaycıları takıma menajer yapıyorlardı, tamam mı? Çaycı adama para vermemek için takım sahipleri. Takımda bir şeyler ters gidiyordu, yolunda gitmiyordu. Ben çok relegate oldum. Çok böyle alt sıralarda oynayan takımlarda olduğum için biliyorum, tamam mı? Takımın başarısız olacağını öngörebiliyorum. Direkt söylüyorum menajere, diyorum ki bak şu takımdan birini değiştirin. Oyuncularla konuşun. Adamın derdi neyi öğrenin. Çözün şunu. Yoksa çok kötü olacak falan diyorum. Menajerler siklemiyor. Takım sahipleri ne her şeyi çok güzel gidiyormuş gibi, İşler yolundaymış gibi anlatıyorlar ama evde kıyamet kopuyor aslında. Ben bu olayları görüyorum. Gidip böyle ara bulmaya çalışıyorum. Herkesle konuşuyorum, muhabbet ediyorum. Herkes geliyor başkalarını bana kötülüyor muhtemelen. Diğer oyunculara da beni kötülüyorlardı falan. Böyle sünger gibiydim, anladın mı? Sürekli doluydum amına koyayım. Konuşacak da kimsem yoktu. Bir tek menajerle anlatabiliyordum derdimi. Onlar da siklemiyordu. Zaten böyle mentalim weak benim, tamam mı? Böyle çok fazla dayanabilen bir adam değilim ya da sabırlı bir adam değilim. Direkt benim kafa kırılıyordu. Mutsuz oluyordum kanka, yani mutsuzdum kısaca. Mutsuz olunca ne solo queue atıyordum, ne çalışıyordum, ne oyun oynuyordum. Boş beleş sik gibi oynuyordum. Bir de kötü takımın kötü oyuncusu oluyordum çalışmadığım için. Ha şu an olsam mesela, şu an dediğime bakma, muhtemelen ben yine yapmazdım. Ben çok değişmedim, hala aslında aynı adamım. Etliye sütlüye karışmayacaksın. Kendi oyununu en iyi şekilde oynayacaksın. Paranı kazanıp kendi işine gücüne yoluna bakacaksın. Hayatının sonuna kadar o takımda o adamlarla oynamayacaksın çünkü. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Ultiyi de bir sonraki oyun atarım artık.
Helal oğlum Vayne. Aslan parçası. Adam bari birilerine skill basıp ölseydik çok daha güzel işe yarardık ya. Takım iyi oynuyor ya. Takımda herkes iyi kanka. Bir top lane'i görmedim. Adam ne yapıyor da. Herkes iyi oynuyor şu dakikaya kadar. Ama gel gör ki ben akıllanmıyorum. Hala mesela şurada solo queue atarken bile karşı jungle bota 6 dakikada 5 tane gank atıyor. Benim jungle'ım niye? Ne top side'ı kazanıyor ne bota yardım ediyor. Hiçbir şey yapmıyor, 31 çekiyor diye sinirlenip koşup 20 kere ölüyorum kanka hala. Sıkmıyorum dişimi çünkü. Pes ediyorum. Pek ciddiye almıyorum. Hadi şu an yapmam yine kabul edilebilir. Tamam, yayın yapıyorum yine. Öldüğümde yapacak iş var. Git konuş chatte muhabbet et falan bir şeyler var da e-sporcuyken kabul edilemez bir şeydi yani o tahammülsüzlük. Ya da böyle her şeyi çok fazla sikleme diyeyim. Koş.
Lan kes!
Aha helal oğlum ha. Oğlum niye kimse... Ne oluyor amına koyayım? Bir gariplik var da oyunda çözemiyorum, ne sıkıntı ya. Vayne kuleyi tanklıyor ha, haberin olsun kanks. Hecarim ne ayak ya? Sarhoş mu? Niye Flash'la Hecarim oynuyor acaba? İlk defa görüyorum yani Flash'la Hecarim oynayanı. Harbi ilk defa bu arada. Şu düşünüyorum. Flash'la Hecarim oynuyor diye dalga geçtiğim bir dönem hatırlamıyorum hayatımda. İyi, güzel güzel. Rakipte olduğu sürece sıkıntı yok. Alsana eşeğe. Gerçi o da belki tilttir. Kundura ne diyor? 5 lira iyi gecelerin olsun. Eyvallah baba, dikkat et kendine. Gidiyorsun galiba. Gel kardeşim. Şükrü ortalıkta gezme, internet gidiyor ya. Bak kolunda üşümüyor musun? Yo, cam açık, üşümüyorum yine de. Çok soğuk değil bu gece. Çocuğu nasıl kurtaracağız ki? Aha. Bu bebeler ne güzel oynuyor biliyor musunuz kanka? Support oynamak ne güzel, hiçbir şey yapmıyorsun diyor adam. Aynı müzik tekrar ediyor ya. Tekrar etmesin, dur onu bir ayarlayalım. Abi base'e gidiyoruz lan, şımarmayın bak, yapmayın bir şey. Oğlum 14 puan geliyor. Ben bu 14 puan gelerek nasıl çıkacağım ki? Nasıl ya? Bir tane maç kaybetsem 18 puan gidecek kanka.